Hazal. Hazal uyan artık Hazal. Uyan artık, öpeyim seni de. Bitsin şu işkence. Hazal uyan artık, öyle birisi yok. Hazal. Hazal uyanamazsa sıçtık bu arada. Efendim?
Kanka merkezde bir tane tekila var ya, tekila var.
Evet evet.
Orada varmış, oraya doğru gidiyoruz biz. Sen de oraya gel.
Aa tamam, orayı biliyorum ben. Orada tekila varsa on numara bu arada.
Ben de tamam hadi. Hadi gidelim.
Tamam, o tam oraya geliyorum, okey.
Hadi bay bay.
Çok iyi benim eski mekan. Kız Hazal. Lan yok, duymuyor. Ulan bu yayından mı gördü bunu öpeceğimi falan bilerekten cevap vermiyor acaba? Harika.
Ay.
Neredesin ya?
<laughs> Bir de
Bekle, yemek alıp geliyorum, bekle. Bir şey istiyor musun?
bana da alır mısın? Aha, yemek bana da.
Tamam. Tamam. Şuradan bir para hızlıca çekeyim. Herkese yemek alacağım çünkü. Aa varmış lan. beş yüz kırk bir dolarım nerede? Ne ara var? Merhaba. Ee? Hah, güzel. Şimdi yirmişer tane sandviçten şöyle. Bir yirmi tane daha. Sonra kırk tane daha su. Şöyle. Tamam. Çok zevkli roller geçiyor bu arada. Tamam. Vereceğim ben sana. Neredeydin ya? Böyle daldın gittin uzaklara.
Telefonu aldım.
Hmm.
Hı hı.
Sen niye öyle tavırlar sakındın bakayım? Söyle.
Nasıl bir tavır?
Baya böyle al işte benzin de bitiyor. Hay amına. Bir saniye. En yakın.
Tamam.
Tamam, o benzin yeter ya bize. Dönüşte oranın dönüşünde şey yaparım. Ha öyle kıza karşı bir şey yaptım falan böyle bana karşı bir şeyler, tavırlar.
Ya bozuldum işte.
Şey mi oldun, kıskandın mı, ne yaptın sen bir tık? Birazcık.
Yok.
Birazcık.
Bir tık. Evet. <laughs> Oldu.
Birazcık mı?
Evet. Biraz.
Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Yetecek mi benzinimiz?
Hı hı.
Hı. Ne oldu?
Karşılık ver, karşılık ver. Ne olur karşılık ver. Bak bu kadar insan <laughs> bekliyor, ne olur. Ne olur. Ne olur. Ananı avradını chat.
Hazal Martinez bundan sonra yapabilirsiniz abi. Bundan sonra yapabilirsiniz. Artık atacağım emotu bilmiyorum <laughs> amına koyayım. Yeter lan. Yeter lan, ben size demedim mi lan yapacağız artık diye gacı. He? He? Yeter ulan yeter. <clears throat> Çok sıcak diyor. Kız gitti amına koyayım. Kız gitti ananı sikeyim. Ayağa kalktım evde amına koyayım. Dur şu üstümdekini bir çıkartacağım ben. Bir saniye. Ay ne yazdı bu bana? Of. Uf. Ey Allah'ım. Allah'ım. Yiyeceğim yiyeceğim. <laughs> Nereye? Nereye gidiyorsun?
Kaçıyorum.
Hayır ya, şey biraz ter şey yaptım, sıcaklandım ben.
Evet, çok sıcak.
Hadi gel, bizi bekliyorlar. Uf. Ben açlıktan öleceğim. Şöyle bir tane yemem lazım hemen. Sen acıktın mı? Yoksa orada vereceğim çünkü herkese.
Orada var ya.
Tamam. Ben hemen şöyle yemem gerekiyor da şey ruj tadı şey.
Ha.
Ha işte öyle falan. Şey ruj tadı. I'm sorry he. I'm sorry. <laughs> Cam açar ve kafasını dışarı. Kız düşeceksin. Dur yapma.
Yok yok, hava geliyor, iyi oluyor böyle.
Ha iyi. Chat yengeniz hayırlı olsun bu arada. Chat yengeniz hayırlı olsun. Hazal Martinez. Oh be.